Sahipsizler dizisi ikinci sezon çekimleri başladı ve dizinin ikinci sezon çekimleriyle alakalı kamera arkası görüntüler de sosyal medyada dolaşmaya başladı. Diziye son olarak Hüseyin Ağa rolüyle Murat Coşkun ve Bahar karakteriyle Aybüke Yılmaz katıldı. Sahipsizler'de bir zaman atlama süreci olacaktır. Ne kadar olacak orasını bilmiyorum ama kısa da olsa bir zaman atlama süreciyle başlayacaktır Sahipsizler ikinci sezon diye düşünüyorum. Sahipsizler dizisi geçen sezon gösterdiği performansla gerçekten de önemli bir kitle edindi. Ama ve lakin bana göre Sahipsizler'in en büyük dezavantajı reytinglerdeki dengesizliği. Totalde Sahipsizler dizisi liderken A B'de çok düşük bir reytinge sahip. Bu anlamda geçmiş dizileri baz alarak konuşacak olursak bu diziler için tehlikeli bir durum. Yani A B'si totalden düşük olan diziler belli bir süre sonra çok daha hızlı bir şekilde düşebiliyor. Ama Sahipsizler'in bu ikinci sezon hazırlıklarına bakacak olursak bu A B'yi düzeltmek için henüz bir hamle yapmadılar diye düşünüyorum. Ben çok daha A B'yi bir şekilde kendilerine çekebilecek bir oyuncu kadrosu oluşturabileceklerini düşünüyordum aslında bu yaz dönemi içerisinde. Şu anlık öyle bir hamle yok. Umarım ilerleyen süreçlerde böyle bir hamle olur. Çünkü bence bu reytinglerdeki dengesizlik ilerleyen süreçlerde Sahipsizlerin başına dert açabilir diye düşünüyorum.